Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. LoL'ün sevilen içeriklerinden kışkırtmayla karşınızdayız. Ama
Ya bir de şöyle bir olay da var. Bora, Bursa çok sıcak işte. Öyle takılıyoruz.
videoya giriyorum.
E, kışkırtma değil mi oğlum içerik?
Ağlama.
Bana değil.
Ha,
<laughs>
Bak.
ben yanlış anladım. Özür dilerim abi.
Şimdi bir özet geçeceğim. Kışkırtma normalde bir kişiye yapılır. Bu ya karşı mid olur, ya karşı jungle olur, ya karşı top lane olur, ya da iki kişiye yapılır mesela karşı bot olur. Biz tüm oyuna kışkırtma çekeceğiz. Top'a da beş kere gideceğiz.
Mesela Bora da bana kışkırtma çekiyor. Gelmiyor bak.
Ben de sana kışkırtma.
Ben gelmiyorum abi sana.
Ya rez bak Bora.
Gitme oğlum gitme. Tüm oyuna kışkırtma.
Ben.
Gitme, tek başına alsın.
Ha...
Şimdi hemen arkadaşlar midi ittiriyoruz ki jungle gelemesin. Şaka şaka. Yone'nin itmesine izin vereceğiz. Nereye geldi yan zaten Mokoko'yu tattıracağız Yone'ye. Oradan alın. Oradan başlayın.
Aa, la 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 la. Aa morde. Aa, ben malım.
Aa! Lan Q mu açtın sana?
Yürüyorum.
Kesin oraya. Flash aldınız. Çok güzel. O öldü.
Hayır, first blood aldık.
Helal.
Sadece hatta mide de gidiyorum şu an.
Az kaldı abi.
Gel gel gel.
Sapık değil miyim oğlum ben?
Adam bir tane kampını aldı, başka kamp almadı.
Adro, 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 Adro. Ha, çok iyi.
Kanka bir dakika gelir misin? Biz seni de kesecektik. Teşekkür ederiz.
Eray.
Bu arada üçünüz de gezgin çizmesi alacaksınız. Yani ben de dahil, unutmayın.
Tabii tabii.
Üçünüz de. Adam kendisine de emir veriyor.
Ben kendime de komut verdim şu an. Üçümüz de gezgin çizmesi alacağız.
<laughs> Kanka şu Blue'yu alsak mı? Çok tatlı duruyor bak.
Ben de geleyim oğlum, ne yapıyorsunuz orada? Ben de geliyorum.
De ben.
Tüm oyuna kışkırtma derken şaka yapmıyorduk. Tüm oyuna kışkırtma çekeceğiz.
Aha.
Adro al hadi al. Hadi al kardeşim.
<laughs>
<laughs> Gel ormanı döneceğiz Adro.
Tüm oyuna kışkırtma. Şimdi beyler ben base atıyorum. Tamam mı? Eray mid'e geleceksin şimdi benle beraber.
Tamam.
Ben bir ayakkabı aldım.
Tamam.
Bir uzun kılıç aldım. Bir de doldurulabilir pot aldım. Hızlıca geçiyorum lane'e.
Scuttle senin için saldım bak kardeşim.
Alma alma, bırak.
Görüyorsun.
Bırak scuttle'ı alıp ne yapacaksın?
Flash'ı da yok zaten. Yani doğru değil.
Yone'nin flash'ı yok, ignite'ı da yok. Bekle beni biraz. Yürü kanka yürü. Tosla.
Kanka ben açtım.
Bırak kanka. Eyvallah. <laughs> Yürü yürü, Bora'ya gidiyoruz şimdi.
Gel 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 gel.
Tamam Bora ben geliyorum.
Kanka ben bunu... Sen git kanka, ben birazcık mamamı yiyeyim. Onun flash'ı yok zaten. Kesersiniz. Gerçi Bora ne gerek var dedi. Yani Adro da
Yok artık. Yok artık. Kesiyor. Oy.
helal olsun oğlum.
Sakin kal babacığım. Bu arada arkadaşlar daha fazla üç kişilik kışkırtma için videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Biz de bu ekiple kışkırtmalar devam. Video atmayan Ezik Ördeğin de kanalı alt kısımda var.
E bize de abone olsunlar oğlum.
Boratello'nun da kanalı alt kısımda var.
Heh.
Onlara da mutlaka uğrayın. Selamımızı verin. Hızlıca ben mid'e bir daha geliyorum. Eray o kampı al, mid'e döneceğiz tekrar.
Kendi Blue'umu almadım, gördün değil mi?
Alma alma, boş ver, ne yapacaksın oğlum?
<laughs> Bir dakika beş oldu, kendi Blue'umu daha almadım.
Alma, gerek yok oğlum.
<laughs>
Blue alıp ne yapacaksın kanka? Aha.
Aa!
Geliyorum.
Aa!
üç level kaldım kanka.
Benim arkadaş.
üç level kaldım. Geldim ama.
Sen benim blue'umu mu çaldın? Vay hain.
Sen miydin Blue'mu
Allah belanı versin.
Grace Eray'a kışkırtma çekiyor.
çalan?
Ha.
Derkene Eray cevabı
O değil.
Seraphine kili dızlayan isim oldu.
yapıştırdı.
Seraphine.
Serafim de bize <laughs> destek çıkıyor.
O da bize kışkırtma çekiyor şu an. Lütfen uzak dur.
Aa, Seraphine Eray'mış.
Aa.
Tamam, evet. Evet.
Tüh. üç sıfır olduk bu arada.
Neyse gezgin aldım sizin için. Sizin için gezgin aldım arkadaşlar.
Eyvallah. Borac'ın flash yok.
Bende de var. Geldim geldim. Direkt flash koyuyorum gel. Çok hızlıyım.
Abi. <laughs> Hadi top lane, top lane, top lane, top lane.
Tapa gidiyoruz. Yürüyün oğlum. Burada ne işimiz var bizim?
Hello dog. <laughs> Başladılar yazmaya.
Ere'yi gördüler. Ya of. Minyon geldi.
Geleceğim arkadan.
Minyon geldi ama.
Ya harbiden ya.
İtin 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 itin.
Hadi Bora çıkıyoruz mu buraya?
Çıkalım abi. Gelmeyecek ki ama fena tırsıyor. Geldim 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 geldim. Gir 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 gir.
Ben arkadan geliyorum.
Ben de stunladım. Hop.
Gel bakayım, gel gel.
Ulan ben geliyordum ya.
Koş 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 koş. Bak mide koş mide
Ayıptır günah.
Ben base'den bota bota gidelim bir.
koş mide koş mide koş.
Bota da bir tur gidelim. Ama o kadar hırpalamayalım.
Mide mide mide.
F F atmasınlar.
Ben gidiyorum abi bot lane'e.
Kanka içerik yani dayanamayacağım.
Dayanamayacağım. Dayanamayacağım. Dayanamayacağım.
Kanka ben de gidiyorum.
Dayanamayacağım.
Hadi gidiyoruz.
Güçlenmelerini bekleyemem.
Kanka dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Ya yapma.
Tövbe direkt gitti. Oğlum.
Hayır.
Ezik bizi de bekleyeydi.
Çaldı. Aa kaçmışlar. Tamam Yone'ye geliyoruz.
Ne ara git patlangaç.
Hadi gelin ejder alalım bari. Geldik o kadar.
Kanka Yone'yi bir tur kestik artık ya hadi. Ward'lu mu değil.
Yok mu bir anda mide?
Ama bir anda mid.
Kanka.
Ah. Seni alırsa. Gel gel Eray.
Start.
Eray koş.
Aa.
Eray koş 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 koş.
Oyalıyorum oyalıyorum. Oyalıyorum kanka.
Çıkışa gel lan.
Öldü kanka.
Çıkışa gel lan.
Hadi geçmiş olsun canım benim.
Koş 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 koş. Şurada bir işim var.
Ay dereceli esneklik kesin yapılması gereken bir
Aa.
Bu ne yapıyor abi?
aktivite.
Bu ne yapıyor?
Bu saygısızlık dışında hiçbir şey
Vaa terbiyesize bak.
Selamun aleyküm.
yapmıyor.
Oo, Q'ya bak. Oo. Ulti atacak.
Aa.
Oo. Aynen kanka aynen. Ben onu ultiledim. Aa Grace'e bak. Delirmiş.
<laughs> Canlara bak.
Kanka görsem vuracağım.
<laughs> Yok oldular.
Gel buraya. Boratello. Bota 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 dayva bota dayva şımar artık yürü.
<laughs> Yok artık cana bak benim.
Şımar şımar şımar. Ama Xayah altı level dojlamasın bize.
Bir şey olmaz ya.
Biz dojlar. Ben ölürüm de neyse.
Ya öyle abi.
H W yürü, H W yürü.
Şöyle can alayım bari. Evet.
İt abi lane'i. Tamam.
Allahu Ekber.
Bak kardeşim. Tepki süresi yok. Hayır.
Bak kardeşim tepki süresi yok.
Ama abi yok yani adam.
Öldün tepki süresi. Hadi gidelim. Tapa şimdi. Rota oluşturuldu. Top lane. Boratello ultim var mı güzelim? Var. Gel mid'e gidiyoruz. Vazgeçtim ben. Önce mid oradan top yaparız.
<laughs> Turbo alacağım abi. <laughs>
Al al al. Boratello'cum şuraya doğru sen bekle, o gelecek yine. Grace'i gidiyor bak.
Hazırım.
Grace'i kanka şu büyüye pushlamaya gelecek.
Hazırım. Hazırım.
Bekle sen. Kanka Q'yu atacak ileri.
Geldim.
Evet ben girdim.
Koy.
<laughs>
<laughs> Oğlum üç kişilik kışkırtma hiç yapmamıştım.
Ee,
Aşırı eğleniyorum şu anda.
Vallahi ben de yaptım.
burada burada. Burada burada.
Aa, gel gel rakip ormana girelim.
Grace üst ormanda, yürü yürü. Yürü, ne yapıyormuş o Grace bakalım.
Ben şuradan gireyim.
Aha.
Aha. Adam yukarı, bayağı yukarıdaymış. Döndüremedik hacı.
Oo.
Oy flash aldık. Selamun aleyküm.
Dikkat edin. Bu çok iyi. Çok iyi. Oo gel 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 gel.
Aha aha.
Çıkışta bekle, çıkışta bekle, çıkış.
Çıkışta bekliyoruz seni.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Oyalıyorum. Kaçıyor.
Aa!
Eray.
Gördün mü olayı ya?
Yone'yi de dodge'ladım.
Yone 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 yone.
Ben iyiyim ama ölüyorum.
Ben bir ve bir atıyorum.
Dayanın dayanın biraz.
Tık.
Helal beyler.
<laughs>
otuz iki farm adro.
Kanka minyon almıyorum ben.
<laughs> otuz dokuz.
En az benim minyonum var. Ben gideyim biraz farm alayım en iyisi. Tabii ki de farm almayacağız bu arada.
Gelmiyorum.
Hadi Xayah'a gidiyoruz, gelin. Sakın mide gelmeyin. Hep botta oynayın. Bizim takıma da bu talimatı veriyoruz. W'yu açıyoruz. Sana atıyoruz.
Girdim abi.
Atamıyoruz. Hook'a atıyoruz o zaman.
<laughs>
Stun olmaz, hook olur.
Arkadaşlar takip edin.
Oğlum damage'e bak.
Giriyorum ben, hakkınızı helal edin.
Hayır.
Sal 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 sal.
Hadi ölüyorum.
Ben iyiyim, ben iyiyim.
At. Olsun olsun.
Flash orayı oynadı kanka.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aa bulut ruhu. Oy, ay ruhu diyorum, ejderi.
Oy, a değilmiş Eray ya.
Ejderi kanka olsun. O da işimize yarar. Hadi dalalım.
Tamam git al sen, bizim işimiz var.
<laughs>
Bora işimizin adını söylüyorum. Top lane'i kesmek, yürü.
Kanka olaya bak. Dakika on iki oldu.
Kanka biz tamam bak üst üçlüye kışkırtmayı başarıyla tamamladık ama alt koridorda bir beşer kere ölse mi?
Yok kanka.
Bir bence ölmeli ölmeli.
O zaman alt koridor beşer kere ölmeden oyun oynama yasağı getiriyorum ikinize de. Hiç kimse lane'ine gidemez.
Tamam. Oy.
Aha aha aha.
Merhaba Yone.
Selamın aleyküm.
Parası geldi kanka, sıkıntı yok.
Ben de geldim. Hadi top lane'e. Bari boşa gitmesin.
Ha botu keseceğiz.
Var ben.
Şu Xayah'ı ensesinden Allah belanıza keseceğiz.
<laughs> Aha. Aa!
Çok güzel.
Bu kadar abi.
Ben aşağı dojlar sandım da arkadaşlar, o dojlamayınca bir şey oldum. Şimdi orada Kaiser abim nerede acaba? Kimi düşünüyor şu an?
Top da.
Aha.
Aa delirmiş. Hadi top, hadi top, hadi top.
Aha.
Ben geldim.
Selamı. Bizi gördü kanka yolda.
Ben sapık Pyke. Oraya gitme, dur. Dur kardeşim, geçme. Geçme kardeşim.
Ah ah ölüyorum.
Yapma.
Ölüyor mu? Aman tanrım.
Kandırdım. Za.
Dur kardeşim, geçme.
<laughs>
Dur kardeşim, otur.
<laughs> Oğlum düşünsene sürekli.
Kanka ligde böyle makro game yok diye. <laughs> Her yeri geziyoruz. Oğlum güldürmeyin, hastayım, öksürüyorum ondan sonra.
<laughs>
Aga neden köpeksiniz?
Kanka sen kasar.
Kanka köpek olduk sağa sola giderek ya. Aa, sağa sola gitmek köpeklik olmuş.
Ee, eğlenceli yazalım. Aha aha botu geliyorum bir de bekle bekle.
Ve şu an oyunu kazanıyoruz ya, bu daha komik.
Evet evet.
Geliyorum bir de kanka.
Gel gel.
Minyon kesmiyorum abi. elli minyonum var.
Aha.
Oy, flash'a gel.
Oy.
Güzel flash. Şimdi buralarda Zayak gördüm ben. Bir ava çıkıyorum arkadaşlar.
Ben de gördüm, ben de ben de.
Yüksek müsaadenizle. Selamünaleyküm Zayak kardeş. Tosla artık tosla.
Selamun aleyküm.
Nereye ölmeli o?
Ben de öldüm. Birazcık inansınlar hani, anladın mı?
Oğlum benim hooklara bir şey oldu kanka. Çık çık Bora, benim hooklar bozulmuş. Aga yakın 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 yakın.
Ah onu çeksen var ya.
Tamam çalı wardsuz, benim canım doluyor.
Geliyorum.
Bora gel.
Evet evet.
Gel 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 gel. Aynen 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 aynen. Bir tane. Aynen öyle abi.
Aa Graves'te keselim hadi go.
Şimdi Mordekaiser abim nerede? Orada öldü Mordekaiser abim benim. Allah rahmet eylesin.
Morde öldü.
Kanka gidiyorum ben yok.
Er, Eray'a bak, duvara tosladı.
Abi gidemedim.
Olmaz.
Gidemedim. Bu tarzı.
Mordekaiser abimi kesmeden ben güne başlayamıyorum. Mordekaiser abim burada mı? Burada.
Evet evet.
Bir abim gelir misin şöyle? Görüşürüz Mordekaiser abim benim. Bu benim çektiğim en eğlenceli, en iğrenç içerik.
Abi bence de çok iğrenç. Karşı takımda olmak istemezdim.
Ben de ister oyunu bırakırdım.
Bir de şansımıza Seraphine falan da geldi.
Uf, yine flash'la oyn- flash oynadı.
<laughs> O da C C bıraktı.
Yani uyumlu olduk ve F F vermeyeceğiz. Adamsan verme. Adamsan verme diyoruz. Vermesin arkadaşlar ki bizim işimize yarar, bu video uzuyor. Hadi
Etmeyelim et.
Ben aşağı aşağı.
adamın redde puso. Zaya.
Oo Zayah'tan ha.
O redde alabilme izni sana çıkmadı daha. Daha sana çıkmadı. İleride çıkarsa o redde alırsın.
Geldim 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 geldim.
Ayda bunlar ne yapıyor? Ya ayıptır. Aa birini götürdü.
Beni götürdü, arka odadayım şu anda. Ama yok artık o.
Gel hemşerim, dur geçme.
Aa.
Dur kardeşim geçme.
Aa. Kedi.
Sen de geçme kardeşim.
Bak şimdi beyler. Takip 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 takip.
Oğlum biz senin kadar hızlı değiliz lan.
Aa.
Çektin onu Adro. Keser miyiz?
Abi bir tane daha vursanız ultim yetiyordu biliyor musunuz?
Aa.
Ay.
Eray.
Hele ölmek yok sakın.
Gidiyorum.
Yeni bir kırmayacağız tabii ki.
Aha şu kuleyi alalım da.
Yani bir çıkalım, bir nefes alsınlar.
Gerçekten yetenek yaptığımızı yazmış adam.
Kırma iniği, kırma kırma.
<laughs> Dur finish.
Ben ölümün dansı alırsam bunlar beni daha da kesemez. O yüzden ölümün dansı alacağım. Çünkü niye almayayım? Manyağım ben.
Bu kadar hızlı nasıl öleceğim?
Uf.
Dur bana da gelsin o para.
Pıt. Arkadaşlar lütfen Facebook'a bakmayalım lane'e koşuyorken. Önümüze bakalım. Altta batıp Facebook'ta, Instagram'da geziyorsunuz. Sonra böyle ölürsünüz.
Böyle oluyor. Aha geliyorum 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 geliyorum.
Selamun aleyküm Grace abi.
Oğlum oyun bitiyor.
Aa işte en sevdiğim Yone ultisi.
Allah.
Hayır Eray öldü.
Adro. Öldüm arkadaşlar.
Nereye öldüyse çık, ben bu oyunu bitirmem.
Bak. İntikamımı alın. Morde'den intikamımı alın.
Eray senin için.
Aha.
Ben de bir K verdim Zaya kanka hediye.
Adam.
Sen de öl kanka. Nereye kestiyse ölmen lazım, hayır.
Oy.
Beyze gir Bora, bu bir emirdir.
Emir mi? Sen kim emir veriyorsun dedi ve
Aa birini daha keseyim be.
Kral vezir oğlum bu aynı zamanda.
Oh. Van'ı kopardı.
Aa bu ekipte kral vezir istiyorsanız çok güzel içerik fikri geldi aklıma.
oğlum dur.
Hemen yorumlara yazın.
Adro. Bekle kardeşim. Dur kardeşim geçme. Dur kardeşim geçme.
Oy. Nice flash.
Aa aa.
Boom.
Koş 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 koş. Abi.
Ne koşması abi.
Koy oraya gel bakayım. Allah.
Yuvarla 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 yuvarla.
Çok güzel. Aa Zaya. Zaya burada.
Oha Zayah mı?
Saya base atmasın, base atmasın, base atmasın.
Adro koş. Yakala onu. Ya rezalet ya.
Kanka burada dönmemiş.
Aga be.
Durum biraz darbuka çalalım. Gel lan darbuka.
Darbuke.
<laughs> Seni vurmayacağız. Darbuke çalacaksın. Gel buraya. Sadece sen gel. Bir de oynayacak varsa o gelsin. Bak Grace kanka ama düğüne sis bombası atıyor. Yöne darbukaya geliyor. Dur vurma vurma yöneye vurma vurma. Oğlum niye vuruyorsun?
Neyse arkadaşlar.
Bırak bırak Lucian'ı bırak.
Dalın.
Dalma dalma lan dalma oğlum darbuke.
Dalın lan. Bana da dalın. Oha Adro.
<laughs> Oha.
Bana bir şey olmaz kardeş. Bitirme bitirme. Ulan darbuke zevkimi bozmayacaktınız. Tamam çalacağım diyorlar. Söz verdiler. Çık çık.
Tamam biz burada bekleyeceğiz.
Bitirmeyin, çalsınlar azıcık.
Gel Adro şurada çalsın.
Gel Adro. Adro gel burada dans etsin. Ay çalsın.
Git Adro.
Oğlum oyunu tutsunlar bence, bırakın. Tutsunlar oyunu. Salın, izin verin. Tutsunlar oyunu.
<laughs> Hadi gene iyi eğlenceli.
Ben gidiyorum. Yılan dişini de bitireyim. Karışım alıp geleyim hızlıca. Siz de gidin. Çal çal. Çal. Oğlum ne yapıyorsun manyak?
Morde geldi çalmaya.
Morde geldi, dur dur. Elleme Morde'yi. Çal çal darbuka. Bu combo atacak bize, ben diyeyim. Şu
Abi beni niye
Ya şu,
Zayah'tan bir
kesiyorsunuz ya?
şu Zaya bir
kurtulmamız lazım gerçekten.
Ya
kurtulalım kanka.
Tamam bırak bunu.
harbiden Saya ya.
Çal.
Tamam abi.
Aha.
Oo!
Al işte. Al işte. Al işte.
Aha.
Gelip beni öldürüyor ya.
İnanılmaz. Nasıl olur?
Sen beni mi öldüreceksin lan?
Düğünümü bozdunuz.
Siz benim arkadaşımı kestiniz lan.
Yuumi gel buraya. Sen de kaçamazsın. Aa, zınk kaçtı.
Siz bizim arkadaşımızı kesersiniz.
Gir gir gireceğiz buna kanka. Yapacak bir şey yok. Buraya girmek zorundayız.
Kanka hayır, girmek zorunda değiliz. Ben bitiriyorum. Seri maç.
Oğlum bunu kesmek zorundayız. Bu bir görevdir.
Abi Eray ne yapıyorsun Eray?
Aynen böyle, aynen böyle. Aynen böyle oğlum.
Ya girsenize siz de. Yuumi ölmedi. Hayır, bu oyun bitemez. Oyun bitemedi.
Bu görevi anca ben yaparım.
İşte bu kanka. Oyunu kesmeden bu oyun bitmeyecek. Vallahi bitiriyorlar.
Graves A F K abi.
Vurmayın lan. Vurmayın. Komşular. Milyonları alın komşular. Oyun bitti komşular. Komşular. Bu ekiple daha fazla kışkırtma için videoyu beğen, kanala abone ol ve bir yorum bırakmayı unutma.
İşte
Hadi ben gidiyorum. Siz de çıkın yavaştan. Görüşürüz canlarım. Bay bay.